Mersin'den çok çarpıcı görüntüler var. Terör örgütü yandaşları bir baba ve dokuz yaşındaki oğlunu hedef seçiyor. İş yerine molotof kokteyli atıp ateşe verdiler. Kurtulmalarını engellemek için de ateşin üzerine bir de benzin döktüler. Alevler baba ve oğlunun feryatları, dehşet anları güvenlik kamerasına yansıdı.
Terör yandaşları baba ve oğlunu diri diri yakmaya kalktı. Görüntü Mersin'de güvenlik kamerasına yansıdı. Gecenin geç saatleri Fesih Oğuz ve dokuz yaşındaki oğlu tavukçu dükkanında çalışıyordu. İşte bu sırada dışarıdaki bir grup iş yerine molotof kokteyli attı. Terör yandaşları alevin üzerine bir de benzin döktü. Alev topuna dönen iş yerinde Fesih Oğuz hemen evladının yanına koştu. Saçları alev almıştı. Oğlunu da alıp alevin arasından canavliyle dışarı çıktı. Kafasında hafif yanıklar oluşan Fesih Oğuz tedavisinin ardından taburcu edildi. Kamera kayıtlarını inceleyen polis on sekiz yaşından küçük üç saldırganın kimliklerini tespit edip gözaltına aldı.